Merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme on testi ile birlikteyiz. Birinci sorumuza bir bakalım. A B C üçgeninin iç teğet çemberi çizilmiştir. D E F teğet değme noktaları olup B G E bir üçgendir. Tamam. Kesişim noktalarında F yani G E ile A C'nin kesişim noktası F olduğunu belirtmiş. A B uzunluğu altı. A B uzunluğu altı. B C uzunluğu yedi. Ve C A uzunluğu da beştir. O zaman ben şöyle bir şey desem, buraya A desem. Tüm uzunluğum altı ise buraya altı eksi A kalır. Değme noktasına kadar olan mesafeler birbirine eşit. Burası da altı eksi A olur. Tamamı yedidir. altı buradaysa bir kaldı buraya. A'yı yok etmek için artı bir derim. Şu uzunluğum bir artı A ise burası da değme noktasına kadar olan mesafeler birbirine eşit. Tüm uzunluğum beşti. beş olması için şuraya dört yazarım ve A'yı yok etmek için eksi dört, eksi A yazarım. Değme noktasına kadar olan mesafeler birbirine eşittir. Yani A eşittir dört eksi A'dan iki A eşittir dört ise buradan A'nın iki olduğunu bulmuş olduk. Yani A gördüğüm yere artık iki yazarsam şuraya iki yazdım. Burası dörtten iki çıkar. altıdan iki çıkar, dört kalır. Burası dört ise burası da dörttür. Tamamı yedi idi. yediden dört çıkar, üç kaldı. Burası üç ise burası da üçtür aynı şekilde. Tamamı beş birim. A C kaç birimdi? A C A C beş birimdi. beşten üç çıkardım. Burada da iki kaldı. Bu şekilde uzunluklarımızı bulduk. Şimdi soru bizden x'i istiyor. X'i bulabilmem için Menelaus teoremi diye bir teoremim var. Bunu uyguluyorum. Menelaus teoremi. Teoremi. Buradaki mantık şudur. Şöyle diyorum. X bölü tamamı. X bölü x artı altı eşittir. Bu teoreme göre bak, tekrar ediyorum. X bölü tamamı yazdım. dört bölü, bak buraya dikkat et. dört bölü eşitlik yok pardon affedersin, çarpı olacak. dört bölü dört bölü bir kenar atlat üç. dört bölü üç çarpı burada üç bölü bu kenarı atlattım iki. üç bölü iki. Bu da bire eşittir. Her zaman bu şekilde yazılabilir. Çarptım eşittir bir diyorum. Buradan hemen devam ettirelim. üçler gitti. ikileri sadeleştirdim. Burada iki kaldı. Çarptım. iki x. Hatta burada içler dışlar çarpımından x artı altı yazdım. Karşı tarafa attım. X eşittir altı dedim. Soru benden ne istiyor? X'i istiyor. X'in altı olduğunu bulmuş olduk. Geldik soru ikiye.
A B C D kare ve B köşesi çeyrek çemberin merkezidir. E F ile E F ile A D birbirine dik, eşitlikler verilmiş. E F'nin kök üç olduğunu söylemiş bize. Yukarıdaki verilere göre karenin bir kenar bir kenarı kaç birimdir? Şöyle her bir kenarına A diyelim, A diyelim. Şu uzunluğumuz iki A olur. Karenin bir kenarı iki A. iki A olarak yazdım. Hatta şöyle yapalım. Buradan bir dikme indirelim. Bak dikkat et. F'den A B'ye bir dikme indirelim. Dikmemi indirdim. Buradan şunu biliyorum. Burası kök üç ise burası da kök üçtür değil mi? Şu uzunluğun tamamı iki A'ydı. Şuranın tamamı iki A'dır. Bunu biliyorum. Karenin bir kenarı çünkü. Hatta yarıçapım kaçtır? Burada B'yi merkez seçersem çeyrek çember için B zaten merkez. Ee, yarıçapım kaçtır? iki A'dır. Buradan buraya kadar yine iki A. Çünkü yarıçaptır. Burası A ise burası da aynı şekilde A olacaktır. Ve burada dikkat et, hipotenüs uzunluğu komşu dik kenarlardan hipotenüs uzunluğu komşu dik kenarlardan birinin iki katıdır. doksan, otuz, altmış üçgeni var demek ki burada. otuzun gördüğü A ise otuzun gördüğü A ise altmışın gördüğü A kök üç olur. A kök üç. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Kök üç artı kök üç artı A kök üç neye eşittir? Bir kenarımıza iki A'ya eşittir. A'ları bir tarafa toplayalım. iki A eksi A kök üç eşittir kök üç. Her tarafı A parantezine alırsam iki eksi kök üç eşittir kök üç mü? Ve buradan ifadeyi eşleniğiyle çarpalım. Şuradaki ifadenin eşleniğiyle çarpalım. iki artı kök üç desem. Buradan ne geldi? A eşittir. Şurası kök üç olacak. Evet. iki kere kök üç iki kök üç. Kök üç çarpı kök üç üç geldi. Böyle bir ifade buldum. Soru benden ne istiyor? Karenin bir kenarı, yani iki A'yı istiyor. iki A'yı bulabilmek için şurayı iki ile çarpalım. iki ile çarptım. iki A eşittir dört kök üç artı altı. dört kök üç artı altı, yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru üçe. Şekildeki D E doğru parçası O merkezli çeyrek çemberi çembere F noktasında teğettir. Şurada bir açı vermiş O E D. O E D açısı altmış derece. Çeyrek çember burası doksan derece. Şuraya otuz yazarım bu durumda. Bu bir, evet, doksan, altmış, otuz yazabilirim ben buraya. Devam ediyorum. O A uzunluğu, O A uzunluğu, O A uzunluğu, yani yarıçapımız ikidir. Yarıçapımız ikidir. Tamam. Buradan başka elimizde nasıl bir veri var? A C uzunluğunu istiyor. Ben şöyle bir şey yapsam, bak buraya dikkat et. Şuraya kadar olan kısım yarıçaptır. Bunu biliyorum. Şuraya kadar olan kısım yarıçaptır. Bunu biliyorum. Buradan da bir yarıçap çizdim. Bak buraya dikkat et. Bir yarıçap çizdim. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Bunu biliyorum. Yani ikizkenar bir üçgen yakaladım.
Bunun dışında başka elimizde nasıl bir veri var onu bulmaya çalışalım. Ee, değme noktası, burası değme noktası olmuyor. Çünkü bak e, şu doğru şöyle paralel mi? Bir dakika iyice inceleyelim. Evet. Bu değme noktası, evet. Çemberin teğete değme noktası. Bundan dolayı yarıçaptan çizildiği için dik iner. Dik iner. doksan, altmış, otuz üçgeni yakaladım burada. E burada ikizkenarlık, ikizkenar bir üçgen var. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Burası otuz sa şu açıya yetmiş beş. Şuraya da aynı şekilde yetmiş beş düşer. Buradaki kırmızı üçgende. Burası doksan. Burası yetmiş beş. Şuraya da on beş kalır. Şimdi aslında soru bitti. Neden bitti? Şundan dolayı. Bak buraya dikkatlice bak bakalım. Ben sana özel bir üçgen hatırlatayım. Şu on beş, yetmiş beş, doksan üçgenini hatırlıyor musun? Şurası doksan olsun, tamam mı? Şurası on beş olsun. Şurası da yetmiş beş olsun. Buradaki kural şudur. on beşin gördüğü A ise, on beşin gördüğü A ise doksanın gördüğü A çarpı kök altı artı kök iki uzunluğuna eşit. yetmiş beşin gördüğü ise A çarpı kök üç artı kök iki uzunluğu. E bu durumda bak dikkat et. on beşin gördüğü A ise yani iki ise iki çarpı yani A çarpı kök altı artı kök iki. Kök altı artı kök iki. doksan, on beş, yetmiş beş üçgeninde. Dağılma özelliğini kullanıyorum. iki kök altı artı iki kök iki. Bu da A seçeneğinde doğru cevabımız olacak. Geldik soru dörde. Şekildeki D merkezli yarım çember, A merkezli Ç çemberi A ve B noktalarında teğettir. E teğet değme noktası E F ile A B'nin paralel olduğunu söylemiş. Yarıçapımız birdir. D merkezli çemberde yarıçapımız birdir. Buna göre E F uzunluğunu istiyor. Bulmaya çalışalım. Şöyle bir dikime indirdim. Bak buraya dikkat et. D'den E'ye bir çizim yaptım. Burası doksan derece. Yarıçapım bir ise burası da aynı şekilde bir olacaktır. Bunu biliyorum. Hatta bunun devamını getirelim. Şöyle diyelim. Bak buraya dikkatlice bak bakalım. Şurada şurayı bir uzatalım. Biz buradan bir şeyler elde etmeye çalışalım. Şu uzunluğum birdir. Bunu biliyorum. Neden? Çünkü burası bir ise burası da birdir. Yarıçapım bir. O zaman burası da bir olur. Peki şu şurada bir üçgen çizelim. Bak dikkatlice bak bakalım. Şurası diktir. Bunu biliyorum. Şu uzunluğumuzu tamamını bilmiyorum. Ama ben şurayı, şu uzunluğu bulabilir miyim? Onu bir bulmaya çalışalım. Bu uzunluğu bulabilir miyiz? Şuradaki uzunluğumuz bulunabilir mi? Bulunabilir. Neden? Yarıçapım burada iki değil mi? E buradan A merkezli çeyrek çemberde yarıçapım ikidir. Bak dikkat et, ikidir. Burası da diktir. Buradan iki, bir. Pisagor'u uyguladığımda şu uzunluk tamamı kök üç olur. Kök üçten bir çıkarırsam şu uzunluğu E F'yi bulurum. Yani kök üç eksi bir bana E F uzunluğunu verecek. Bu da C seçeneği doğru cevabım olacak. Geldim soru beşe. Soru beşte A B ve A C çemberi B ve D noktalarında teğettir.
C B ile C B ile A B birbirine dik, yani şu açımız doksan derece. A B dört birim, A B dört birim ise A D de dört birim, birim olur. Çünkü sabit bir noktadan değme noktasına kadar olan mesafeler birbirine eşittir. Bunu biliyoruz. B E sekiz bölü üç, tüm uzunluğum buraya kadar sekiz bölü üç. X kaçtır? X, X dediğimiz D C, yani şu uzunluk kaçtır? Peki burada ne yapabiliriz? Ben şöyle buraya bir e, O noktası yani merkez diyebilirim. Neden? Çünkü değme noktasına dik iniyorsa merkezden geçiyor demektir. Bundan dolayı doksan derece dedim. sekiz bölü üçü yarıçap olarak parçaladığımda dört bölü üçe dört bölü üç olarak parçalanabilir. Merkezden tekrar değme noktasına çizdiğim doğru dik iner. Bunu biliyorum. Dik indirdim. Burası doksan derece. Buraya bir beta yazalım. doksan beta büyük üçgende buraya alfa geldi. doksan derece burası. doksan alfa, şuraya da beta diyelim. Şimdi bir benzerlik kurmaya çalışalım. Burada neler yapabiliriz onu bulmaya çalışalım. Yarıçapım dört bölü üç, hatta burası da dört bölü üç olur. Çünkü burası da yarıçap. Alfa ile başlayalım. Alfanın gördüğü dört bölü üç. Alfa ile başladım. dört bölü üç. Alfanın büyük üçgende gördüğü dört eşittir. Şimdi beta ile devam edelim. Beta'nın küçük üçgende gördüğü x, beta'nın küçük üçgende gördüğü x, beta'nın büyük üçgende gördüğü şu uzunluğun tamamı, yani D C uzunluğu. D C eşittir. doksanın gördüğü O C. Hatta biz buna şöyle bir harflendirme yapsak daha güzel olur. Çünkü yoksa değişken sayısı fazla olur. E ne dedik? Beta'nın gördüğü x, beta'nın gördüğü A artı ikisinin toplamı ne olur? sekiz bölü üç. A artı A artı iki tane dördün toplamı sekiz bölü üç olur. sekiz bölü üç etti. Beta'nın gördüğü x, beta'nın gördüğü sekiz bölü üç artı A. Eşittir. Son olarak doksanın gördüğü, doksanın gördüğü A artı dört bölü üç. A artı dört bölü üç. A artı dört bölü üç bölü büyük üçgende doksanın gördüğü dört artı x. dört artı x. dört artı x. Buradan her iki denklemde de, hatta üç denklem, bu iki denklemleri kıyasladığımızda her ikisinde de x ve a iki tane değişken var. Buradan biraz daha toparlamaya çalışalım. İçler dışlar çarpımı yaparsam dört x Eşittir. dört x eşittir. Hatta önce şöyle bir sadeleştirme yapıp böyle devam edersem şurayı sadeleştirebilirim de. Ha, sonra bunları eşitleyeceğim için hiç sadeleştirme yapmam. dört x dört x eşittir. Burayı çarptım. dört bölü üç a dört a bölü üç artı burayı çarptım. otuz iki bölü dokuz. otuz iki bölü dokuz. Tamam. Bir de şuradan bir dört işlem yapalım. Çarptım. dört kere dört on altı. on altı bölü üç çarptım. dört x bölü üç eşittir. dört a çarptım. on altı bölü üç. on altı artı on altı bölü üç olacak bu. Artı on altı bölü üç. Artı on altı bölü üç. dört a on altı bölü üç. Bu iki denklemde bak buraya dikkat et. Bu iki denklemde on altı bölü üç her iki tarafta da geldi. Bundan dolayı şu ikisi birbirini götürsün. dörtleri götürelim. A gördüğüm yere x bölü üç yazabilirim. A gördüğüm yere x bölü üç yazabilirim. Getir burada yerine yaz. dört x artı dört çarpı A gördüğüm yere x bölü üç yazdım. Bir de bölü üçü var. Ters çevirip çarparsam üç buraya geldi. Artı otuz iki bölü dokuz. Buradan devam ettiriyorum. Şurası eşit olacak. Eşit. dört x artı dört x bölü dokuz artı otuz iki bölü dokuz. Karşı tarafa attım. Eksi olarak geçti. Buradan ne geldi? otuz altı x eksi dört x bölü dokuz eşittir otuz iki bölü dokuz. Buradan ne geldi? otuz iki x geldi. otuz iki x bölü dokuz eşittir otuz iki bölü dokuz. Buradan sadeleştirmelerimi yaparsam otuz iki bölü dokuzu otuz iki bölü dokuzla sadeleştirirsem x eşittir bir kaldı. Soru zaten benden x'i istemişti. Bu da A seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik bir sonraki sorumuza, yani soru dokuza. Soru altıya. O merkezli çember D doğrusuna B noktasında teğettir. O C ile D birbirine paralel. O D iki birim D C'ye eşit. Bu da iki birim olur. Ve buradan şöyle bir çıkarımda bulunabilirim. Benim yarı çapım dörttür. Yarı çapım dörttür. Tamam. Yazdım, yazdım. Evet, D ikisinin kesişimi, bu doğruların kesişimi A D uzunluğu nedir? Yani şuraya x desem x uzunluğu nedir diye soruyor bize. Burada şöyle bu açıya alfa dersem, bak burası ikizkenar çünkü yarıçaptır. Burası da aynı şekilde yarıçap. Buraya da alfa derim. Bu iki görünen iki aslında şuranın ikisi. Bunu bir yazalım.
Ve bunun dışında başka ne biliyorum? Şu ikisi birbirine paralel. Bunu biliyorum. Diğer merkezden değme noktasına dik iner. O zaman burası da doksan olur. Doğrular birbirine paralel olduğundan dolayı. Ben şu, bak bu üçgeni bir temize çekeyim daha rahat gör diye. Şu uzunluğun alfa, şu açımız alfa. Şu uzunluğumu bilmiyorum. X'tir zaten. Benden istenen. Şurası dört. Şurası iki. Buradan x'i nasıl bulabilirim? Kos teoremi uygulayarak, kos teoremi uygulayarak x'i bulabilirim. ikinin karesi eşittir dördün karesi artı x'in karesi eksi iki çarpı pardon dört çarpı evet iki çarpı dört çarpı x dört çarpı x çarpı kos alfa. Kos alfa. Şimdi kos alfayı bulalım. Kos alfa eşittir. Bak buraya dikkat et. iki, dört, iki kök beş. Evet. Buradan kos alfayı komşu bölü hipotenüs uzunluğundan dört bölü iki kök beş. Buradan da şöyle bir sadeleştirme yaparsam iki ve eşleniğiyle çarparsam kos alfa ne oldu? iki kök beş bölü beş oldu. Getirip burada yerine yazalım. Önce bunu bir açalım. dört eşittir on altı artı x kare eksi iki çarpı hatta dört kere iki sekiz diyelim direkt. sekiz çarpı x çarpı kos alfa yani iki kök beş bölü beş. iki kök beş bölü beş. Biraz daha toparlayalım. Şunu karşı tarafa attım. on iki. on iki sıfır eşittir on iki artı x kare. Buradan on altı eksi on altı x kök beş bölü beş geldi. Şunları da çarpalım bir. X kare eksi on altı x kök beş artı altmış eşittir sıfır geldi. Bu beşi tekrar içler dışlar çarpımından sıfırla çarptığımda yok olur. Bundan dolayı yazmama gerek yok. Şimdi çarpanlarına ayıralım bunu. X'e x desem beş kere x kare beş x kare. Buraya da yazalım. beş x kare olur evet. beş x kare yani beş x'e bu şekilde parçaladığımızda ortadakini elde edemiyoruz. E bu durumda şöyle bir şey yazsak sorun olur mu? Kök beş kök beş yapsam kök beş çarpı kök beş beş oldu. X kare. Evet bu şekilde sağlar. Buradan da eksi eksi desem eksi on kök beş x eksi altı kök beş x eksi on altı kök beş x olur. Eksi on altı x kök beş ya da eksi on altı kök beş x olduğunu görmüş olduk. E bu durumda şuraya hemen sabit bırak. E, kökleri bir bulalım. X eşittir kök beş x kök beş x eşittir on ise x eşittir on bölü kök beş. Buradan da kök beş ile çarptığımda yani eşleniğiyle çarptım. on kök beş bölü beş. Yarıçapım dörttü. Yarıçaptan daha büyük çıktı. Bundan dolayı bu sağlamadı. Gelelim buraya. beş x eşittir kök beş x eşittir altı ise x eşittir altı bölü kök beş. Eşleniğiyle çarptım. Ne geldi? altı kök beş bölü beş. altı kök beş bölü beş. Bu da C seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru yediye.
Birim kareli zeminde K L ile P, M, R, S, T noktaları gösterilmiştir. K L çaplı çember çizildiğinde çemberin dışında kalan noktanın K noktasına uzaklığı kaç birim? Öncelikle şuraya bir bakalım. Burası bir, iki, üç, üç birim. Burası da bir, iki, üç, dört, dört birim. Burası doksan derece. üç, dört, beş üçgenini görebildin mi? üç, dört, beş üçgeni yakaladım. E, tüm uzunluğum beş ise yarıçapım iki bölü beşe, beş bölü ikiye beş bölü iki olur. beş bölü ikiye beş bölü iki bulunur. Yarıçapım beş bölü iki. Ve burada bir çember çizeceksen bak dikkat et. Şöyle çapı gören açı doksan derecedir diyebilirim. Demek ki T noktasından geçiyor çemberimiz. Şimdi çemberin dışında kalan iki buçuk, iki, iki buçuk birim olacak şekilde çizim yaptığımda, şöyle bir çizim yaptığımızda şöyle gelir. Bak buraya dikkat et. Şöyle bir çember elde ettim. Hatta istersen bunların nasıl olduğunu da anlayabilirsin. Mesela dersin ki M noktası içte mi dış kalıyor, dışta mı kalıyor? Bunu nasıl anlayabilirim? Şöyle buradan bir çizim yaptığımızda bak buraya dikkat et. Şöyle burayı da birleştirdiğimizde buradan anlayabiliriz. Burası beş bölü ikidir. beş bölü iki. Yani yirmi beş bölü dört karesini aldığımda. Şu uzunluğun bak buraya dikkat et. Burası bir bölü iki. Burada da bir birim var. üç bölü iki. üç bölü ikinin karesi de dokuz bölü dört olur. Artı. Yüksekliğim de bir birim burada. bir birim de burada bir buçuk. Yani bir bölü dört. Bu çapımız, daha doğrusu yarı çapımız bundan büyük mü? Baktığımda on bölü dört, evet, daha büyük olduğunu göstermiş olduk. Hani M'nin nasıl içeride kaldığını ya da diğer noktaların nasıl içeride kaldığını bu şekilde bakabilirsin. Dışarıda kalan P noktasıdır. Peki bu P'yi nasıl bulacağım? Soru ne istemiş? P'nin K'ye olan uzaklığı, bak dikkat et, şu uzaklığı istemiş. Birim çember, birim kare olduğu için bak buraya dikkat et. bir, bir, burası kök iki olur. Yani kök iki birim uzaklıktadır diyebiliriz.
Buradan da bak buraya dikkat, bu açımız altmış. Gördüğü yay T N yayı aynı açı T N yayını gördüğüne göre burası da altmıştır. Ve buraya dikkat et, altmış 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 yakaladım ve eşkenar üçgen oldu. Yani şurasıyla bak şurası, şurası ve şurası birbirine eşit oldu. Yani ben x'i yazarım buraya. E soru ne istiyor bizden? Bak buraya dikkat et. X'in y ve z türünden değeri z eksi y neye eşit oldu? X'e eşit oldu. X eşittir z eksi y, yani E seçeneği doğru cevabımız olur. Geldik soru on bire ve M S Ö iki bin yirmide çıkmış soru. Bulut mavi ve sarı renkli daire biçimindeki iki kartondan sarı olanını mavi olanın üstüne şekildeki gibi koyuyor. Sonra mavi kartonun sarı kartonun altında kalmayan kısmını keserek kartondan mavi bir hilal elde ediyor. Bulut bu hilali çevreleyen iki çember yayının ölçülerini yüz yirmi ve yüz seksen derece olarak ölçüyor. Buna göre başlangıçtaki mavi kartonun yarıçapının sarı kartonun yarıçapına oranı. Öncelikle şu sarı karton için bir başlayalım. Bak buraya dikkat et. Şöyle merkez seçtiğimde yarıçapını çizmeye çalıştım. Açımız yüz yirmi derece. yüz yirmi derece. Ve hatta şurayı çizdiğim zaman burası da mavi olanın merkezi diyebilirim. Mavi olan merkezine bir dik indirdiğimde yarıçapım yüz altmış dereceydi. E, yüz yirmi dereceydi. altmışa altmış parçalarım doksan, altmış, otuz üçgeni. Şu doksanın gördüğüne Hatta iki R diyeyim. doksanın gördüğüne iki R dersem otuzun gördüğüne R derim. otuzun gördüğü R ise altmışın gördüğü R kök üç olur. R kök üç oldu. Soru benden ne istiyor? Mavi kartonun yarıçapı R mavi bölü sarıya oranı R sarı. Hemen bakalım. Mavinin yarıçapı e, nedir burada? Mavinin yarıçapı, bak dikkat et. Şurada vermiş bana iki, e, R kök üç. R kök üç bölü sarının yarıçapı iki R. iki R. Buradan R'leri sadeleştiririm. Kök üç bölü iki sonucunu bulurum. Bu da E seçeneği doğru cevabım olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.